Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyfiniz, sağlığınız hepsi yerindedir. ShyftUp'ı kuralı neredeyse 7 sene olmak üzere ve bu 7 sene boyunca ShyftUp hem Silikon Vadisi'nin hem de dünyanın en önde gelen en büyük mobil uygulama şirketlerine kullanıcı büyütme hizmeti veriyor. Fakat ShyftUp'ı ilk kurduğumda 7 sene önce, 2017 senesinin başıydı. Daha ortada hiçbir şey yok, takım yok, hiçbir teknolojisi yok, bir geçmişi yok. Sadece tek kişilik bir takımdan ibaret. Yani benden ve daha yeni başlamış, serüvenine yeni başlamış bir şirket olarak bu şirketin verdiği hizmeti satmak haliyle bayağı zordu. Fakat ilk iki satışımı çok enteresan bir şekilde gerçekleştirdim ve bu serüven başlamış oldu ve bu iki satıştan o kadar önemli şeyler öğrendim, o kadar önemli dersler çıkardım ki buradan öğrendiklerimi bugün hala işime yaradığını görüyorum. Bugün de bu iki satışı nasıl gerçekleştirdiğimi ve bundan ne gibi dersler çıkardığımı, ne gibi öğrenimler çıkardığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve bu satışı yaptığım şirketlerden biri devasa bir şirket. Birazdan hangi şirket olduğunu da söyleyeceğim. O zaman yaklaşık 20 bin kadar çalışanı vardı. Halka açık bir şirket. Bayağı herkesin bildiği, sizin de eminim muhakkak duyduğunuz şirketlerden biri. Özellikle o kadar büyük bir şirkete satış yapmak, ufacık bir şirket olarak daha yeni kurulmuş, bayağı enteresan bir hikayeydi. Bugün sizlere bunu anlatacağım. Öncelikle satış için neler yaptım çok kısa bir şekilde onu özet geçeceğim. Çünkü şirketi yeni kurdum, satmam lazım. Neler yaptım, yani nereden başladım? İsterseniz onu çok kısaca bir özetleyeyim. Bir kere şöyle, şuradan başladım. Tanıdığım kim varsa sektördeki bir şekilde iyi tanıdığım, arkadaşım olan, az tanıdığım, orta şeker tanıdığım, yani hiç fark etmez. Bir şekilde kontak içinde olduğum ve tanıştığım kim varsa bir kere hepsine haber saldım, hepsine ulaştım ve dedim ki işte ben böyle bir girişime başlıyorum. Bir gün buluşabilirsek, bir kahve içebilirsek, bir öğle yemeği yiyebilirsek süper olur diye. Tanıdığım kim varsa bir kere ulaştım. Çoğu da sağ olsun geri dönüş yaptı. Çoğuyla buluştuk, görüştük, bazısıyla telefonda görüştük. Hem fikirlerini aldım hem de yani amacım da biraz aslında onların da networklerinden bir şekilde beni birileriyle tanıştırır mı, potansiyel müşteri olabilecek birilerine beni referans olarak tanıştırır mı diye aslında öyle bir beklentim vardı. Aynı zamanda da fikir almak istedim. Yani bana verebilecekleri tavsiyeler var mı? Özellikle satış aşamasında, farklı aşamalarda benim kaçırdığım, düşünemediğim şeyler var mı diye. Her neyse, bir kere bunu bir yandan deli gibi saldırıyordum. İnsanlara haber verip onlarla görüşme işini. Bir yandan da ShyftUp'a potansiyel müşteri olabilecek işte mobil uygulama alanındaki şirketlerin listesini çıkartıp bu şirketlerde bu benim sattığım hizmeti kullanmaya açık olabilecek çalışanların listesini çıkartıp onlara sabahtan akşama kadar LinkedIn'den ulaşıp işte biz bunu yapıyoruz, Şu şekilde size fayda sağlayabiliriz vesaire gibi ulaşmaya başladım. Yani yaptığım en büyük iki aktivite en başta buydu. Ve ilk iki satışımı da bu aktivitelerin sonucu olarak yaptım açıkçası. Önce bir tanesinden başlayalım. Bu devasa dediğim şirket. Muhakkak yani özellikle yaşınız çok aşırı genç değilse muhakkak bu şirketi duymuşsunuzdur. Hani eskiden bu Norton antivirüs programı vardı. Bütün Windows makinalarda kullanılırdı. Yani bir güvenlik uygulaması yapan bir güvenlik şirketi. Şirketin adı Symantec. Belki hatırlarsınız oradan. Dediğim gibi yani o zaman 2017 senesinde hala çok büyüktü. Yaklaşık 15-20 bin kişilik bir şirket. Güvenlik işi yapıyor ve sektörde çok iyi biliniyor. Halka açık bir şirket. Çok fazla paraları var haliyle. O yüzden benim için yani bunların mobil uygulamaları da var tabii ki. Onu müşteri olarak almak yani benim için o noktada inanılmaz bir şey olurdu. Çünkü o şirketin iş yaptığı bir taşeron şirket olmak o zaman benim için çok aşırı büyük bir referans olurdu açıkçası. Haliyle de ben bu şirketteki işte bütün pazarlama takımında vesaire ya da üst seviye yönetici olabilecek herkese ulaşmaya çalışıyorum. Bir yandan da yine kendi network'ümden tanıdığım, eskiden bir noktada tanışmış olduğum, beraber iş yapmış olduğum bir kişi dedi, "Aa, benim orada bir tanıdığım var pazarlama takımında, dur ben seni onunla tanıştırayım" dedi. Oradan belki ShiftUp'a müşteri olurlar dedi. Tanıştırdı beni bu kişiyle. Ben bu kişiyle konuşmaya başladım, e-mailleşmeye başladık. O da dedi ki tamam gel dedi, bir gün görüşelim dedi. Biraz orta seviye işte yöneticinin bir altı gibi bir pozisyonda bir arkadaştı bu. Gittim. Hatta o zamanlar ben San Francisco'da yaşıyordum. Bu Symantec'in ofisi de Mountain View'da. Bilenler için yaklaşık 40 mil yani 60 kilometre falan mesafe, az buz değil. Gittim, o yolu yaptım görüşmeye. O arkadaşla görüştük. Yani biraz eveledi, geveledi, böyle net bir şey söylemedi. Ne evet dedi ne hayır dedi. Ya bakarız dedi, bakacağım dedi, işte içeride ben de müdürüme söyleyeceğim dedi. İşte şu anda hazır değiliz dedi ama işte bir iki ay şu olacak dedi. Yani böyle çok aşırı derecede ne öyle dedi ne böyle dedi. Ben de oradan biraz açıkçası çok bir şey çıkmayacağını anladım. Ondan sonra işte geldim ben, işte o çocukla hala iletişimde kalmaya devam ediyorum vesaire. Beni hala oyalıyor vesaire. Ama ben bir yandan LinkedIn'den yine Symantec zaten çok büyük şirket. O şirkette çalışan farklı kişilere ulaşmaya devam ediyorum bir yandan. Hem alt seviye hem orta seviye hem de üst seviye. Bir gün çok enteresan bir şekilde Symantec'te belki 100 kişiye oradan LinkedIn'den mesaj atmışımdır bu arada. Ve hiçbirinden cevap gelmedi. Bir gün bir kişiden cevap geldi sonunda. Ve cevabı atan kişi Symantec'in SVP of Marketing. Yani o kadar yüksek bir kişi ki büyük ihtimalle o 20 bin kişilik şirketi düşünün. Büyük ihtimalle yani yanlış tahmin etmiyorsam belki o 20 bin kişilik şirketin ilk 15-20 en yukarıdaki insanından bir tanesi. SVP of Marketing'i bana cevap yazdı. Dedi ki aa enteresan dedi, biz de zaten bu mobil tarafta çok büyümeye çalışıyoruz. Senin işte geçmiş tecrüben buna çok uygun mobil taraftan olduğu için. Kesinlikle seninle görüşmek isterim. Gel görüşelim dedi. Ben bastım yine Mountain View'a 40 mil mesafe gittim. Ama bu sefer bir ofiste SVP of Marketing yanına iki tane de direktör almış. Beni toplantıya çağırdı. Ve o toplantının sonunda çok net bir şekilde dedi tamam dedi, biz ikna olduk. Hemen başlayalım. Sen bize kontratı yolla. Direktör arkadaşlar da süreci ilerletecek. Bu şekilde anında yani o gün karar verildi. Ben ertesi gün kontratı yolladım ve birkaç gün içerisinde işte legal süreçlerden geçtikten sonra imzalandı ve biz çalışmaya başladık ve hatta da fena da bir kontrat değildi. Bayağı neredeyse benim maaşımı çıkaracak. Hani sanki bir yerde çalışıyor olsaydım, daha şirketi yeni kurduğum için hiçbir gelirim yoktu o noktada. Ama sanki bir yerden full maaş alacakmışım seviyede büyük de bir kontrat bizle imzalamışlardı. Sonra da Symantec'le yaklaşık 2-2,5 sene biz çalıştık. Çok bayağı ciddi paralar da kazandık. Güzel çalışmalar yaptık. Onlar için de çok faydalı oldu tabii. 2,5 sene bizi çalışmaya devam ettiler. Onlar da fayda gördükleri için. Yani nereden nereye hiç ummadık taş baş yarar misali böyle bir şey gelişti ve ilk satışımı öyle yapmış oldum. Birazdan buradan aldığım çıkarımları çok detaylı bir şekilde paylaşacağım. Yine çok benzer bir hikaye. Bu da ikinci satışım. Yine ben LinkedIn'den potansiyel müşterilere böyle yardırmaya devam ediyorum, ulaşmaya devam ediyorum. Birçoğu dönmüyor, bir bazısı dönüyor. İşte toplantı yapalım vesaire dönüyor. Bu dönüş yapan şirketlerden bir tanesi de, onun da ismini vereyim, iTranslate diye, o zamanlar çok daha revaçtaydı. Bir çeviri uygulaması. iPhone'daki ilk çeviri uygulamasıydı. O zamanlar daha Apple'ın falan kendi çeviri uygulaması yoktu. Market de bu kadar satüre değildi. Apple'daki, iPhone'daki ilk çeviri uygulamasıydı. Ve bayağı da büyümüşler, bayağı sağlam para yapıyorlar. Böyle Avusturya'dan, Avrupa'dan, Avusturya ülkesinden 10 kişilik, 10-15 kişilik bir ufak bir startup, ufak bir ekip. Çok da tatlı adamlar. Önce bana onların Head of Marketing'i döndü. Dedi ki işte Levent dedi çok sağ ol dedi bize ulaştığın için ama dedi bizim zaten kendi ekibimiz var dedi. Biz senin bu yaptıkları, şirketinin yaptıklarını zaten biz kendi ekibimizle yapıyoruz. O yüzden şu anda ihtiyacımız yok. Bir gün ihtiyacımız olursa iletişime geçeriz dedi. Kestirdi attı yazışma olarak, toplantı falan da yapmadı. Neredeyse aynı gün, yanlış hatırlamıyorsam ya aynı gün ya da ertesi gün iTranslate'in bu sefer CEO'su, yani kurucusu ve CEO'su kişi bana dönüş yaptı. Dedi ki, Levent dedi, iyi ki iletişime geçtin dedi. Hemen toplantı yapalım dedi. Çok ilgimi çekti senin bu hem geçmişteki tecrüben bizle çok alakalı dedi. Ve bu masaya getirdiğin şey de çok ilgimi çekti. Hemen bir toplantı yapalım dedi. Ertesi gün işte tabii aramızda saat farkı da var. Ben Amerika'dayım, onlar Avusturya'da. Bir Skype görüşmesi yaptık. O zamanlar hala Skype kullanılıyordu yaygın olarak. Ve o Skype görüşmesi esnasında bana dedi, Levent dedi, ben senin anlattıklarını çok hoşuma gitti dedi. Hemen ben bunu denemek isterim. Kontratı bana bugün içerisinde bile yollayabilirsin. Hemen yolla, hemen başlayalım dedi. <laughs> Yani onlarda da ertesi gün imzalamış olduk. Ve biraz da garip bir şey oldu. Çünkü şimdi Head of Marketing bana yazılı olarak işte ilgilenmiyoruz diye dönmüştü. Ertesi gün biz CEO'su vesilesiyle imzaladık. Anlaştık, çalışmaya başlayacağız. CEO'su bu sefer bir tanışma e-maili attı o marketingin başındaki kişiye, benle tanıştırıyor. Diyor işte ben Levent diye biriyle tanıştım. İşte şirketi ShiftUp bu bu hizmetleri veriyor. Onlarla çalışmaya başlamaya karar verdim. Sen bu süreci buradan devral diye. Biraz da bir garip olmuştu açıkçası. Ya tabii bir şey, ne ben bir şey dedim ne o arkadaş bir şey dedi. Ondan sonra da gayet arkadaş canlısı bir şekilde beraber çalışmaya başladık. Hiç de sorun olmadı ama biraz bir enteresan olmuştu. Yani o pazarlamanın başındaki kişinin beni reddettikten sonra CEO'sunun çok hızlı bir şekilde kabul edip hatta başlaması bayağı enteresan olmuştu. Şimdi bu iki tecrübeden neler öğrendim? Dediğim gibi buradaki öğrenimlerim hala işime yarıyor. Bu öğrenimleri hala kullanıyorum. Bir kere birincisi şu, oyunun en büyük kuralı moral bozmamak ve pes etmemek. Özellikle de böyle bir red, işte yok biz istemiyoruz, bizim ihtiyacımız yok ya da bize uygun değil gibi cevaplar aldığınızda kesinlikle moral bozmamak ve kesinlikle pes etmemek. Yani şöyle bakalım, hem Symantec tarafında hem de iTranslate tarafında. İkisinde de ben aslında ilk aşamada dediler biz ilgilenmiyoruz diye bir şekilde cevap geldi bana. Eğer ben o noktada ya boş ver ben artık Symantec'e LinkedIn'den başka kişilere ulaşmayı bırakayım, zaten biriyle görüştüm, olmuyor bu diye baksaydım büyük ihtimalle o Symantec'i hiçbir zaman müşteri olarak kapatamayacaktım. Aynısı iTranslate için de geçerli. Eğer o Head of Marketing, pazarlama takımının başındaki kişinin cevabını alıp boş ver ben geri kalana boşu boşuna cevap mesaj atmayayım, burası olmayacak deseydim yine aynı şekilde orayı da kapatamayacaktım. O yüzden kesinlikle hiç böyle bir red aldığınızda o işin peşini başka yollardan bırakmamak lazım. Gerek bir yerde çalışıyor olun, gerek yine kendi girişiminizi yapıyor olun. Bu oyunun en büyük kuralı pes etmemek, moral bozmamak ve denemeye devam etmek. İkinci büyük çıkarım, hiçbir şirket homojen değil. Şirket içindeki farklı kişilerin, farklı departmanların tamamen bambaşka ve birbiriyle çoğu zaman çelişebilen Öncelikleri, çıkarları olabiliyor. Bunları çok iyi tespit etmek ve ona göre hareket etmek lazım. Dediğim gibi yani bir şirket içinde biri bir şeye hayır diyorsa başkası ya da başka bir departman, başka seviyedeki biri ona çok büyük bir coşkuyla evet diyebiliyor. O yüzden bunun her zaman farkında olmak lazım. Şirketler inanılmaz derecede heterojen yapılar. Özellikle büyüdükçe şirketler bu heterojenlik daha da artıyor. Ufak şirketler nispeten daha homojen tabii. Ama dediğim gibi yani iTranslate'de 10-15 kişilik ufacık bir şirket aslında. Orası bile kendi içerisinde homojen değil. Bambaşka şekilde yaklaşabiliyor. O yüzden bunu bilip ona göre işte satış vesaire yaparken konumlamak kendinizi inanılmaz derecede önemli. Bu da en önemli ikinci çıkarımım. Bir diğeri de şu, bazen şirket içinde insanlar maalesef kendilerine eğer bir şeyi tehdit olarak görebiliyorlarsa o şey şirketin çıkarına olsa bile ona taş koyabiliyorlar. Bu tabii ki benim kendi gözlemim ya da kendi analizim. Fakat o iTranslate'teki durumda bence o pazarlama takımının başındaki kişinin beni ilk aşamada hiç görüşmeden ya buna şu anda ihtiyacımız yok demesinin sebebi aslında biraz kendisine ShyftUp'ı ya da beni rakip olarak görmesi. Çünkü ben de yani o noktaya kadar benzer bir tecrübem vardı. Benzer bir mobil uygulama şirketinde daha öncesinde ben de pazarlama takımı yönetmiştim. Belki işte dur bunu ben CEO ile tanıştırırsam belki benim işimi elimden alır ya da bunu benim üstüme getirtirler vesaire gibi düşünmüş olabilir. O yüzden hiç o tehdit olarak algılayıp o tehdidi ortadan kaldırmak için işte nazik bir şekilde teşekkür edip hiç CEO'suyla ya da şirketteki başka kişilere bundan bahsetmeyip yoluna bakmış olabilir. Ben bunun böyle olabileceğini düşünüyorum. O noktada da dediğim gibi insanlar bazen şirket içindeki çalışan insanlar kendi çıkarlarını şirketin çıkarlarının önüne koyabilirler. Bunun da önüne geçmek için en önemli yapılması gereken şey şirket içi kültürün çok iyi oturtulması gerekti. Yani yöneticiler tarafından. Yani insanların hiçbir zaman bunun şirket için yapabilecekleri pozitif şeylerin hiçbir zaman kendilerine negatif ya da bir tehdit olarak algılamamalarını bunun empoze edilmesi lazım. Belki de o şirkette bu empoze edilmedi ve kendisine karşı tehdit olarak hissetti bu arkadaş. O yüzden böyle yaptı. Ve son olarak şöyle bir çıkarım yapmak istiyorum. Siz bir şirkete satış yapmaya çalışırken ya da yani satışı hayatın her alanında düşünebilirsiniz. Yani siz bir şirketin çalışanı olurken bir çalışanıysanız mesela bir fikriniz var, bir yapmak istediğiniz bir şey var. Bu fikri satmak da aslında bir satış. Yani bunun için de geçerli bu. Bu şu anda söyleyeceklerim. Herhangi bir şey satmaya çalışırken o sattığınız şeyin aslında satmaya çalıştığınız şirkete faydasından çok satmaya çalıştığınız kişinin, yani o karar verici mercinin ne kadar işine yarayacağı ve ne kadar çıkarlarına hizmet ettiği belki de çok daha önemli.
Yani mesela bir şirkete satış yapmaya çalışıyorsunuz ve çok sağlam bir ürününüz ya da çok sağlam bir hizmetiniz var. Ve bunun şirkete, o satış yapmaya çalıştığınız şirkete çok büyük faydası var. Bazen öyle senaryolar olabiliyor ki bunu ön plana çıkarmaktan ziyade o satışı yapmaya çalıştığınız o karar verici kişiye olan faydasını öne çıkarmak belki şirkete olan faydasını öne çıkarmaktan daha önemli. Bunu her zaman göz önünde bulundurun ve bir satış için biriyle konuştuğunuz zaman o kişiye ne faydası var her zaman onu ön plana çıkartın. Hatta buna şuradan bir örnek vereceğim. The Office dizisini izlediyseniz bilirsiniz, orada bir sahne vardı. Michael Scott kendi kağıt firmasını kurduğunda Dunder Mifflin, yani eski şirketi, onu satın almak için o şirketi görüşmeler yapıyorlardı ve o Dunder Mifflin CFO'su işte diyordu ya senin daha yeni kurduğun şirkete doğru düzgün müşterin yok, hepsini kaybediyorsunuz, doğru düzgün para kazanmıyorsunuz. Yani çok ucuza ben seni almam lazım diyordu. O da diyordu ki Michael Scott diyordu ki ben öyle bakmıyorum diyordu. Evet, söylediklerinin hepsi doğru ama bir yandan da bizim yüzümüzden bir sürü müşteri kaybettiniz ve şu anda yönetim kurulu Dunder Mifflin'in bu müşteri kayıpları için seni, yani CFO'yu sorumlu görüyor. O yüzden benim seni ikna etmem lazım. Dunder Mifflin'i genel olarak ikna etmeme gerek yok. Yani sen bu bizi satın alarak aslında biraz kendi poponu kurtarmış oluyorsun. Ben aslında seni ikna etmeye çalışıyorum diyordu. Aynen bu şekilde aslında sizin bir satış yaparken en etkili silahınız karşınızdaki insanı ikna etmek. O da o kişiye ne gibi bir çıkar sağladığında sattığınız şeyin ön plana çıkmasıyla oluyor. Evet, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Umarım keyifli ve faydalı bulmuşsunuzdur. Yorumlarda da ne düşündüğünüzü, ekstra bir düşünceniz varsa belirtirseniz sevinirim. Karşılıklı sohbet etmeye ve tartışmaya devam ederiz. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.